Herkese yeni bir videodan selam arkadaşlar. Chou aldım. Dolaşımda Chou oynayacağım. Karşının piklerde fena olmadı. Ama daha baskın olacağız çünkü Angela var karşıda dolaşım olarak.
Legends'a hoş geldiniz.
Şimdi gizlenle mi başlasam acaba şey mi?
Düşmanlar beş saniye sonra savaş alanına ulaşacak.
Gizlen alacağım bu arada. Oyun yaparım.
Hepsini ez ve geç.
<clears throat> Arlott A D bu arada.
Minyonlar doldu.
Hmm.
すぐ楽にしてやる。
Hemen şöyle yardım ettikten sonra mid'e doğru gideceğim.
貴 様の死をも ってな。
Bu adam red'inden başlamış olabilir bu arada. Ya da blue mu?
月を見るたび思い出せ。
Yani blue'dan başlamış. Şu adamı hızlıca ittirebilirim aslında. Bizim çocuğu bayağı dövüyorlar bu arada.
俺 が怖いの。
Biri yardıma gelsin.
月を見るたび思い出せ。
Layla'nın neyi var? Flash'ı var. Hmm. Bir süre burada dual lane yapacaklar ama. Ben şöyle gireceğim. Bunların hasarları yüksek bu arada. Şeyden zararlı çıkarız.
すぐ楽にしてやる。
Tamam, burada olduğumu anladı benim zaten.
貴 様の死 をもってな。
Tamam, güzel. Angela. Güzel. Tekrardan pasifi gelecek bu arada.
俺 が怖いの。
Arkadaşın katledildi.
Ah be. Of, Lunox gelseydi çok iyi olacaktı. Lunox gelmedi ama. Neyse. İlk item şunu başlayacağım. Ling'in ölmesi de bayağı kötü oldu.
Kuleniz yıkıldı.
Bu adamlar nasıl bir oynayış tarzı kanka bu?
Bir kule yıktı.
Ben anlamadım.
すぐ楽にしてやる。貴様の 死をもって。
Tamam, flash'ını aldık. Çok güzel.
月を見るたび思い出せ。
Yetiştim ona, çok güzel. Hoppa.
俺が怖い。
Flash şeyini de aldık onun. Öleceğim. Öleceğim. Canım çok az. Kanka getirme bana Allah aşkına ya.
月を見るたび思い出せ。
Of. Bana doğru getiriyorsunuz ya adamları. Bu arada Arlott tek atar.
İki de iki.
Tek atar kanka Arlott. Dedim ama değil mi?
Kana doymuyor.
Kanka diyorum ama.
すぐ楽にしてやる。貴様の死をもってな。
Kanka yani adam hasar kasıyor.
俺が怖いのか？
Tamam, onun canlandırını aldık. Çok iyi. Şimdi şöyle bir bakacağım. Tamam, burada Layla.
すぐ楽にしてやる。
Gelirseniz oynarız acı.
貴様の死をもってな。
Ama Turtle var. Turtle'a doğru bir gideceğim. Yol alacağım.
月を見るたび思い出せ。
Ya senin var ya. Ya ne saçma bir çarsın ya.
俺が怖いの。
Lunox. Hı. İyi bari kestiniz onu. Ben de şu adama destek atayım. Bizimkilerin bir cacık yapacağı yok çünkü. Attım bunu. Kes bunu kanka. Güzel. Beni kesebilir bu arada. Flash attı benim için ya. Şaka mısın oğlum ya? Allahümme salli gece gece. Kanka niye turtle almıyorsun bu arada Link?
す ぐ楽にしてやる。貴様の死をもってな。
Bedora sana kafayı taktım bu arada birader.
Takımın kaplumbağayı katletti.
Bunlar niye böyle yapıyorlar bu arada?
Kuleniz saldırı altında.
Tamam, güzel flash. Güzel. Lancelot buralarda bir yerlerde herhalde.
すぐ 楽にしてやる。
Geldiler kanka, gördün onu.
貴様の死をもってな。
Al sana base. Kestin onu da, helal. Güzel. Bizimki midi açacak bu arada, helal. Bravo Guniver. Çok vuruyorlar ya. Arlott özellikle.
月を見るたび思い出せ。
Yok, kranı var mı onun? Var. Şimdi çıkmış.
Granger'a üstü açtırmam lazım bu arada. Arlott'la şey salmayacak onu. Layla. Layla'nın flash'ı yok aslında kanka. Çık geri az bir tur.
すぐ楽にしてやる。
Arlott salmıyor ki adama.
貴様の死をもってな。
Layla burada. Pardon. Adamın killini çok kötü çaldım bu arada. Attım buna tekmeyi bas. Güzel. Burada birisi var. Hı. Helalsin. Helalsin. Biliyordum o hareket yapacağını ya. Kanka önce ben gitseydim çok iyi olacaktı. Neyse. Problem değil. Ya bunlar niye böyle saçma sapan bir oynayış tarzı var, ben anlamadım açıkçası. Granger da boşu boşuna ölmüş oldu.
俺が 怖いの
Tamam, güzel. Oyaladım adamı.
すぐ楽にしてやる。貴様の死をもってな。
Gelecek o bu arada. Ama beni görseniz.
死を見るたび思い出せ。
İşte erken görseniz keseceğiniz daha rahat. Helal. Nice hocam. <clears throat> Guinevere tuttu bu arada ikisini de. Helalsin bebeğim. Arkada Arlott var. Soru diyor adam.
俺が怖いの。
Kanka şu üstü açalım artık, o muhabbet bitsin. <clears throat> Arlott'un iki de yabancı gelmiyor değil aslında.
俺が怖いの。
Kanka gizlenim var aslında, oynarız. Bekle, geliyor gizlenim. Güzel flash attı olan. Ama ölürsün kanka. Bu kadar içe gidemem.
にしてやる。貴様の死をも。
İçeriye kadar gidemem. Al şunu.
死を見るたび思い出せ。
Basana kadar adam çok hızlı oynadı ya. Bayağı hızlı oynadı hem de. Ah be, Arlott da gelmiş. Adam bayağı hızlı oynadı. Helal olsun Lancelot. Yalnız bu arada oyun late'e doğru gidiyor. Çok kötü olacak. Eudora var. Kanka ne yapabilirim acaba? Ne yapabilirim? Adam hızlıca oynadı. Ben nasıl tutayım o adamı? Güzel sattılar bu arada. Ben olsaydım direkt Lord'a girmiştim.
す ぐ楽にしてやる。貴様の死をもってな。
Bizim Link fena değil. Oo. Manyak attı. Bitirebilir miyiz aslında? Şunu şey yapayım da. Lord'da mıyız diye. Guinevere'le Link bayağı güzel oynuyor bu arada.
すぐ楽にしてやる。貴様の死をもってな。
Görüş açacaklar büyük ihtimalle.
月を見るたび思い出せ。
Hmm.
無駄だ。
Takımın lordu katletti.
俺が怖い。
Güzel. Güzel kestirdim onu. Bastım gizleni. Öleceğim. Yapacak bir şey yok ama oyun bitti. Güzel. Adama vahşi yaptırdık. Bravo. Bayağı güzel oynadık. Ulti atarak vahşi ha Granger. İnşallah gümüş almam. Ki gümüş alacağım gibi gözüküyor. Ne zaman çoğuya zaten şey alsam, e, gizlen alsam o zaman abi mutlaka bir gümüşüm var. Umarım almamışımdır. Aldım bile. Şöyle bir hasar tablosunu açacağım. Ee, Guinevere'in bayağı bir hasarı var bu arada. altmış bir K tanklamışız. <clears throat> Şöyle herkesi beğenelim. Gayet de fena oynamadık. Sadece işte o <clears throat> Eudora'yı e, flash atınca W atmasaydım keşke. Neyse, bu videoluk bu kadar da. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.